Her gibi açalım bir güneş gelsin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biz yapacağız. Ama bu videoda hicran açık. Maalesef.
Maalesef. Çok iyisiniz.
Az önce bir makyaj yapmışız.
Aa! Evet. Çok güzel bir makyaj.
Niye mutfağa dayıyorsun? Şimdi pizza yapacağız. Ben mi yoğuracağım? Sen mi yoğuracaksın?
Kim istersen yoğur.
Peki. Çok basit aldım. Şimdi şu telefonu bir yere koyalım.
Arkadaşlar. Güzel ama. Tamam.
Kanka ne yapıyorsun? <laughs> Pis takıntılı. Şokum şaştı şu an.
Sen üstüne ne yapayım sen?
He yap kanka. Üstüne oturmuşsun gibi.
Tamam yeter. Tamam şimdi göz, göz şov yaptık. Üç.
Evet, gösterimizi yap.
Ay. Kanka. Üçtü. Dört. Çok olmadı mı?
Bu arada olmadı ya.
Tamam şey dur ben ayarlayacağım, sen hamuru yoğurursun.
Öf.
Beş tamam. Tamam. Şimdi
Ortasını havuz şeklinde açalım.
havuz şeklinde ortasına aç.
Unun ortasına bir paket instant maya,
Tokam nerede lan?
Bir paket instant maya. Instant ne demek biliyor musun?
Hayır.
Ben biliyorum. Kuru maya demek. Instant kuru demek yani bakın. Instant maya. Geliyor. Tamam. Tamam.
<laughs> Valla teyit etmeye gerek yoktu.
Aa, bunu çok sıcak su dökeceğiz galiba.
bir yemek kaşığı toz şeker,
Şeker mi? Şeker.
Bizi kandırmıyorsunuz değil mi?
Bir yemek kaşığı.
İnsanlara güvenim bu kadar.
Bir yemek kaşığı. Bu iyi mi? Çok da şekerli olmasın.
Dök.
<laughs> Çok da yemek olmasın, şekerli olmasına gerek yok.
yarım yemek kaşığı tuz,
Kanka şeker daha fazla döküyor. Yarım yemek kaşığı. Hmm.
<laughs> Teyit ettiğimize göre dökebilirsin.
İyi mi?
Oha çok.
Yarım yemek kaşığı demedi mi?
Evet.
İyi mi?
yaklaşık dört yemek kaşığı zeytinyağı.
Kanka zeytinyağı mı dökülüyor bunu? Yemek. Bismillahirrahmanirrahim. Bir. Döküyorum. Annemin hiç döktüğünü hatırlamıyorum ben ama.
Ben de hatırlamıyorum.
Peki. Kanka şekil şukul da yapıyorum ben. <laughs>
<laughs> Oha, sekiz.
Unuttum ben bunu çizemem.
Tamam, şimdi su.
Oha çok güzel oğlum, baksana şuna. Resmen hamurun üstünde duruyorlar. Neyse. Dur şimdi.
iki su bardağı ılık suyu yavaş yavaş
Oğlum un ne kadar yumuşak.
İki su vardı, ılık su.
ilave ederek hamurumuzu yoğurmaya
Ha, şimdi ılık su yapacakmışız kanka, daha daha şey yapma.
Hmm, ılık su dediğine göre doğru gidiyoruz değil mi?
Ilık, aa.
Kanka normal su işte.
Ilık.
Ilık.
Ha sıcak su olması lazım. Annem öyle yapıyordu.
Hayır.
Olsun biz böyle yapalım.
Kadın ne diyorsun yani?
Azıcık ısıtalım ya.
Tamam. Ben biraz karıştırayım galiba. Pis kabarttı.
Tamam.
Bak tırnaklarımı bile kestim.
Vallahi.
Ama bunun için değil.
Çok sağ ol.
Yoksa umurumda bile olmaz. Ben oturayım bari biraz.
Otur. Şimdi bunu çöpe atıyorum.
Çöpü de göster.
Annem kızar. Çöpünü niye gösteriyorsun el aleme?
Saçını gösteriyor. <laughs>
O son söylediğim biraz ağırdı ama olsun. Şekil ya. Alaaddin'e sihirli halvayı.
Tamam oğlum yeter, elini yakacağım.
Değil mi, sıcacık olmasın. Geliyor kaynar su.
Kaynamasını mı bekliyordun?
Döküyorum, hazır mısın?
Dök.
Kanka kaynıyor mu su?
Dök hepsini.
Elini açmıyor.
Hayır.
Kanka çok sıcak oldu. Çok merak ediyorum.
Yok ya iyi. Dök hepsini. Dök dök dök.
Blup blup blup. İğrenç duruyor mu? Ben şimdi yoğur.
<laughs> Seviyorum.
Şey gibi. Küçük Elif Naz. Ay dur, glow up. Evet Elif Naz, ne yapıyorsun?
Poğaça yapıyorum.
Poğaça mı gerizekalı mı?
Aa! <laughs> Ya onu görünce fakir ne bilsin pizzayı.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Pizza hamuru.
Peki. Oo.
Büyüdüm.
Bu kamera daha güzel. Evet, nasıl karıştırıyorsun peki?
Elimi döndürerek. <laughs> İmcikleyerek.
<laughs> Yap şunu düzgün yap.
Yüzde yüz Elif nasıl nesedi?
<laughs> Yüzde yüz elmasın eseri.
Ya şu sandalyeyi arkamdan çek.
<laughs> Buyurun efendim.
<laughs> Senin yüzünden twerk attım ya.
<laughs> Hadi düzgün karıştır şunu. Hızlı hızlı.
Başlayalım.
Annen sandım.
Instant maya yerine yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Daha önce hamur yoğurmamışsanız bile korkmanıza gerek yok. Oldukça rahat yoğrulan hemen bir peçete içerisinde hamur
Çok korkuyorum. <laughs> Çok korkuyorum.
Hızlı yap, hızlı yap.
toparlanacak.
Şu an çok stres oldum.
Hamurumuz toparlandıktan sonra üzerine bir streç film örterek yaklaşık otuz dakika mayalanacak.
Bu kadar mıydı lan?
Instant açalım.
otuz dakika mı? <laughs>
Unun ortasına bir paket iki su bardağı ılık suyu yavaş yavaş ilave ederek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Instant maya yerine yarım
Biz çok mu un dökmüşüz?
Hayır, daha toparlanacak.
Hı, İyi toparladı o zaman.
Yavaş yavaş oluyor canım o.
Hı.
Öyle hemen değil.
Gitti özümüze birer saat.
Ama biraz su, su döksen iyi olur.
Soğuk su.
Su. Normal.
Normal su mu dökeyim yine?
Ha.
Niye?
Bir kenarlarda kaldı.
Kuru mu
Biraz. Ya da biraz bir şey yapalım.
Su döküyorum ya acaba. Fazla olmuyor.
Tamam.
Başka istek. Başka istek olmasın bir zahmet. Yani tarifine göre yapıyoruz ya. Gitti özümüze birer. Bence güzel olacak ya.
Fotoğrafını çeksen anneme atarız.
Tamam. Sana mı yaptırıyor demesin? Bu arada teyzeciğim. Ha, nereden çıkacağım? Şuradan mı?